Margaritanın büyük amcası Picador tarifi. Hem de okyanus köpüğüyle. Benim için çok özel bir klasik. Bugün Picador yapıyoruz.
Abi Picador Mikador yok mu bizim bildiğimiz bir şey?
Margarita'yı biliyorsun. Onun büyük amcası işte. Yazılmış ilk margarita tarifini yapıyoruz. Hem de 3 malzemeyle. Daha ben size ne yapayım? Yeni shaker seversin. 45 mililitre mililitran alan. 45 mililitre yakışıklı bir tekila. 25 mililitre Cointreau, yani namı değer portakal likörü. Kolonyası olsak da ensemize sürsek. 25 mililitre taze sıkılmış lime suyu. Konsantre limon ve lime sularından vazgeçin artık. Yoksa taze lime suyun yapma. Gin tonic iç bugün, bir şey olmaz. Bu kadar oğlum kokteyl işte. Al sana Picador. Aldığı kadar buz. Az daha alır gibime geldi. Çalkala babam çalkala. Elleriniz shaker'a yapıştığı gibi kokteyl hazır. İşte bu da kokteyl bardağının Ferrari'si. Nick Nora. Güzel bir Picador her zaman bir Nick Nora'da servis edilmelidir. Tabii ki bana göre. Picador'umuz hazır. Ama Okan bunu burada bırakır mı? Tabii ki de bırakmaz. Hemen bir twist atıyorum bu Picador'un üstüne. Alıyorsun normalde sen margaritayı böyle basıyorsun ya tuza. Gerdan yapacağım diye. Her yeri tuz oluyor. Geçti o günler. 90'lardaydı onlar. Güle güle. Ben size yeni bir dünya trendi olan başka bir şey gösteriyorum. Şimdi bunun üstüne tuzlu su köpüğü yapacağım. 150 mililitre düz su. 50 mililitre taze sıkılmış lime suyu. 5 gram tuz. 5 gram sucroesters. Al. Sende yoksa aquafaba da olur. Ben yapacağım diyorsan her türlü yaparsın zaten. Yalandan titreşimli süt köpürtücü. Öyle bir şey. Hemen kokteylimin üstüne ekliyorum. O kadar yaptık, bir tadına bakalım sizin için. Düşünsene alıyormuşum kokteyli gidiyormuşum şimdi. Yok lan öyle bir şey. Şimdi bak. Tuz muz yok. Elim böyle vıcık vıcık olmuyor. Sen işte bu yüzden klasiksin. Bu nasıl bir kokteyl oğlum ya? Yudumu alıyorsun ya. Çok ince bir tuz köpük karışımı geliyor. Ondan sonra Picador diyor ki abi selamünaleyküm hayırdır? Biz de buradayız. 3 tane malzemeyle yaptık. Tekila, lime suyu, bir de portakal likörü. Kokteyl çok iyiymiş ya. Oğlum ben bunu nereden baksam bir 2-3 yıldır yapmıyordum bu kokteyli. Picador kokteylini keşfeden saygıdeğer abimin ellerinden öpüyorum ve gidiyorum ben. Ne kokteyli be.